Hocam bir miktar param vardı, bankaya attım, bir birikim mi oldu? Bu olay 10 senelik. Hocam arada biriktirdiğimden de üstüne attığım oldu. Ama şimdi çok rahatsızım. Bu parayı nasıl temiz bir paraya döndürebiliriz?
Ana paralar bellidir. Ana parası kendi parasıdır, helaldir. O zaten kendi kullanımında helaldir, temizdir o. Ana parayı öyle yapar. Üstüne biriken faizlerde de bankaya bırakmaz. Çünkü o faiz müessesesini desteklemek olur. Bankaya bırakmayacağı için çekecek, alacaktır mutlaka. Aldıktan sonra ne yapacaktır? Mümkünse buluyorsa, ki çok bulur. Haramdan korkmayan fakir. Yani faizdir desen de ver, yani verirsen ver der. Zaten yani içki içer, kumar oynar. Böyle bir fakirdir. Fakat haramdan da korkmuyor ama muhtaç, fakir olacak. Yani ilaç bile alacak hali olmuyor. Doktora gidemiyor, elektriğini, doğalgazını ödeyemiyor. Böyle fakir çok. Haramdan da korkmaz yani. Haram desen de ver der. Helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım der. Öyle olursa yani öyle bir fakire verir. Yani o parayı kendi kullanamaz.